Bir günlük dünyadan bahsediyoruz. Bir gün. Allah dostları diyor ki dünya hayatı yüz saatten ibarettir. Birinci saat geçti, ikinci saatin içindeyiz, üçüncü saat gelir mi bilinmez. Bir kısmı biraz daha daraltıyor. Üç dakikadır diyor ya. İlk dakika geçti, ikinci dakikanın içindeyiz. Üçüncü dakika gelir mi gelmez mi bilinmez. Bir dakikalık, bir saniyelik bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Bu yaşantının sonu cennet olsun diye Allah rızası için mücadele etmiyor muyuz? Ben size cennetin anahtarını söylüyorum ya. Tek bir anahtar var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Tabi ol, vallahi de billahi de. Kur'an'da onda, sünnette orada, helallerde onda, her şey onda. Teslim olduğunuz anda mevzu bitecek. Ama mevzu ne? Tanıyacaksınız. Tanımadığınız birini sevemezsiniz. Sevemezsiniz. Tanımadığınız birine tam manasıyla teslim olamazsınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanıyın. Bu tanımada kültürel bir bilgi olarak hayatınıza girmesin. Şu tarihte doğdu, şu tarihte nübüvvet geldi, şu tarihte Bedir Savaşı oldu, şu tarihte Uhud oldu, şu tarihte vefat etti. Benim üçüncü sınıfa giden bir kızım var. Zeynep'ime sorsam vallahi bu bilgileri bilir. Bilir ya, gerçekten bilir. Bunlar kültürel bilgilerdir. Bunlar zaten bir Müslümanın hayatında olması gereken bilgilerdir. Ya Peygamberimizden bahsediyoruz. Yeryüzünde en sevdiğimiz insandan bahsediyoruz. Zaten doğum tarihini bilelim. Zaten bilelim. Ama detaya matuf meseleleri bilmezsek sıkıntı yaşarız. Ashab-ı kiram Allah Resulü'nü tam manasıyla tanıdığı için o şerefe nail oldular. Öyle bir şeref ki Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı bir noktaya geldiler. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tanırsak cennetin anahtarını cebimize koymuş oluruz. Allah da nasip eylesin.